Ablam benim işini al. Mama kalaş kalaş. Kalaş. Ami kardeşim ami. Aynı sizin için geçerli böyle. Aynı sizin için geçerli. Çantayı aldım. Amına koyayım gitmişim oraya. Ki birinci iki seviye çantayı bırakmışım oraya. Şu an için yerde herhangi bir item yok. Bu arada çok fena geliyorlar. Çok güzel. Hiçbir yerde item bırakmayacağım. Nasıl bana da çıkıyor amına koyayım sana. Ha burası da tamam. Yeşil kutuyu alacağım. Ana çok güzel. Geliyor Diamond onları. Hiçbirini tanımam etmem. Hepsi geliyor. Ya şu konuya basma işlemez beni kanser ediyor. Nereye geliyorsun öyle amına koyayım? Nereye geliyorsun? Böyle bir geliş mi var? Böyle. O araba nasıl?
İslam abi, benim. Dur benim şarkı söyleyeceğim. Sen dur şarkı söyleyeyim.
Lan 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 uzun burunlu buraya bak, uzun burunlu.
Burada dur. Ben şarkı. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar.
Lan!
Bu değil, bu değil.
Abi abi abi.
Spreye bak be!
Uzun burunlu buraya bak, uzun burunlu.
Babandan mı spreyci İslam?
Oğlum.
Her gece misyan aşk diye bir şey yok, hepsi yalan.
Kaç?
Hep sevdim hiç sevdim.
Koca burunlu.
Lafından yeni laf yaptım bir halime iyi bak kardeşim çırpmış bedenim görmüş.
Uuu bu da SKS MKS varmış. Hiç aldırmadım bunlara. Aldım garanti vurmaya gelirdi ben abla al. Sıkıntı yok. 225 tane Kalaşnikov benim var. Ya yani droplama falan yok. Şu an yani kalitesi on numara. Ne yapıyorsun lan?
Dur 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 dur.
Uğur benim. Uğur benim. İslam abi.
Oğlum.
İslam abi.
Selam.
Lan minibüste. Oğlum şaka mısın?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Oğlum şaka mısın siz?
Selamünaleyküm. Selam.
Uğur şaka mısınız siz?
Merhaba. Merhaba.
Lan minibüs mü kiraladınız gelmek için?
Vurma vurma vurma. Vurma lan vurma.
Vurma kardeşim vurma. Bak bunu yapmayın. Bak.
Vurma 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 bak vurma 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 vurma.
Minibüsü satmayın beni. Minibüsü satmayın beni.
Bir dur bir dur bir dursana bir dursana bir şey söyleyeceğim. Bir dursana. Bir dursana. Yok durmuyor.
Bak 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 sıfır var.
İhsan abi.
Lan ne amına koyayım ne İslam İslam.
Bir saniye durur musun? Bir dursana bir dur.
İşte bir şey olmaz ya.
İhsan abi yapma. İhsan abi yapma.
Hey! Ne yapma? Sanki sikiyorum seni amına koyayım ne yapma?
Koca burunlu. Uğur Reis abi selamlar abi.
Konuya basmayı bir sürü sikmiş.
Koca burunlu. Ya koca burunlu buraya bak.
Konuya basma!
Ya o koca burunlu.
Konuya basma!
Koca burunlu buraya. Alo. Alo. Hocam.
Abi. Abi yapar. Abi al abi.
Bas bas, hepinize basar beni, konuya basar ki beni bize basar, tamam mı? Ana biz böyle tüt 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 battın ama biz. Emin anam beni çatır çutur bastı.
Yarısı hazırın geçersin enleri.
Sonra hemen beni konuda böyle bastılar. Bağırma lan. O minibüs alan ana kavatçı. O minibüs yolcu minibüsü göt tanesi.
Uca gelsene uca bir şey söyleyeceğim. Bir gel işte ya. Bir gel.
Adamı gördüm.
Abi. Abi gitme.
Ya ne adamsınız ya vallahi tebrik ederim sizi. Bırakma o minibüsü. Biri bomba attı.
İslam abi, abi.
Abi şuna kimin sektiğini aradı.
Abi loot var, abi loot var, abi loot var, abi loot var.
Thank you, thank you.
Abi.
Çocuklar arayayım İslam abi. Dur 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 dur.
Abi bak mama devam et.
Gözyaşım geçersin enleri.
Çok çok.
Bir gelsene bir gel, bir şey söyleyeceğim. Şimdi.
Bir şey söylemek için zaman.
Sen de hemen zaman veriyorum. Abi bu senin ilk ghostlayışım, inşallah devam gelir ama vurmadan.
İnşallah bir performansları beklerim.
İnşallah. İnşallah. Ben de bekliyorum. Daha yeni yeni ghostlamaya başladık. İlk ghostçu olarak devamını beklerim.
Aman tamam bir tek.
<laughs>
Aman koyayım spreye bak. Smoke'yi kim attı oğlum? Bu smoke'yi nerede geldi?
Uzaklarda yarim var, ben ölürsem korona. Virüs yayacak mısın, yaysan doyacak mısın?
Tam tarafta kimse yok. La konuya basmayın, konuya basmayın. Abicim konuya basmayın, anlamayın. La konuya basmayın. Amın oğlu konuya basmayın. Amın oğlu konuya basmayın. Amın oğullar mısın? Da basmayın konuya. Ha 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 ha.
Dayıya söyledin mi atmayacak mı?
Belki
Ne?
Bu hayat çok
Abi dayıya söyledin. Abi dayıya söyledin mi?
doldu
Abi dayıya söyledin mi?
oldu verdi.
Abi gel konuşalım seninle gel.
Smoke'ye geldi.
Abi dur konuşalım.
Konuşmak için zamanımız yok.
Muhabbet edelim ya.
Sen hiç gitme.
Çalışmak için zamanımız yok.
Yo var abi ya.
Yok sen abi dayıya söyledin.
Oldu kanks.
Ağacı kökten kralı götten siken adam Rammus53.
Nereden bildin lan? Hiçbiri ghost değil, hiçbiri ghost değil. Hiçbiri ghost değil, hiçbir tanımam etmem. Vay! Şarjörler, mermiler, dipçikler. Ha neler neler. Ha bunu alayım, ne yatayım lan, ha bunu at, ha bunu at, ha bunu at. Bir keyfi yatsam. Ula oğlum. Oynaya basmayın. Oynaya basmayın, oynaya. Anlamıyorsunuz oğlum, şu konuya basmayın. Oo.
Can abi. Can abi.
Aa!
Ben dayıya söyledin mi?
Adamın biri burada. Buldun kanks. Hap taraftan buraya sorun yok. Ha burası tertemiz. Ha burası da tertemiz. Bitti oğlum, 29 kişi gelmiş toplamda. Hiçbiri ghost değil. Amın onda vurdum mu tamam. Süden önermesi uygun ama. Tabii ki de Zehra Hanım, süden öneririz. Bak. Sen şey süden biliyor musun? Failed shoulder sakış düzeni. Ona çok iyi. Hem fiyatı uygun hem de çok iyi. Hem de altta tamponları var. Büyük göster. Tamam. Bak dediğimi bir bak bir fişi shoulder.
Adana 01. Recep Dağlıoğlu.
Can amına koyayım can. Şimdi ne yapsa? O arabayla nereye gidiyorsun? Senin anan da bir savaşçı. Senin anan da savaşçı. Hepinizin anası savaşçı. Amına kodumun götleri. Kıçın kıçın. Kıçın kıçın kıçın. Ananı sikeyim. Kalk lan kalk. Daha işimiz çok. Bir birinci de kakazı. Hard oynayacağım hard. Adamı gördün mü direkt dairesin. Ha buradan yardıra yardıra girelim. Freddy online. Kıçın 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 kıçın. Kim ghost vuruyor oğlum? Kim ghost vuruyor?
Nereden biliyor, daha önce denedim mi? Gördüm. Çok gördüm. Nasıl takıldığını da gördüm. Ey. Çok güzel. Oh, oh, oh. Canım nasıl gitti ki? Kıçın kıçın. Adam mı lan o? Adam sandım onu ha. Sıkıntı yok. Anlamdayım. Yo yo ölmem ölmem. Yok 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 yok. Bu oyun birincilik kanalda sona geçelim hemen turnuvaya. Her şey şu an kontrolümün altında. Hem de her şey kontrolümün altında. Sağımda araba var.